Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane deney yapacağım. O deneyi yani deneyimiz şöyle olacak. Tuzlu su ve tuzsuz su. Tuzlu suyun içine yumurta koyduğumuz zaman yumurta yukarı kalkacak, batmayacak. Tuzsuz suya yumurtamızı koyduğumda direkt batacak. Şimdi izleyin. Tamamdır. Şimdi ilk önce buna bakın. Tuzsuz su. Yumurtamızı koyduk. Düştü. Şimdi de tuzsuz suyumuzun yumurtası düştü. Bakalım bu tuzlu suyumuzun yumurtası düşecek mi? Düşmeyecek mi? Düşmedi.
Deneyimiz başarılı mı?
Başarılı.
Tebrik ederim.
Görüşürüz. Başka bir deneyde buluşmayı sakın unutmayın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.